Şunu kim söylemiş olabilir Ceyhun? Eurovision sevgililer günü gibi bir şey. Sevgiline hediye alma günü, halanın oğluna hediye alma günü, teyzene hediye alma günü budur.
Gülhan.
Hayır, Haluk Levent. Ceyhun şunu kim söylemiş olabilir? Ben hayatımda bir kere aldatılmadım veya belki de onu yakalayamadım. O da aldattı beni. Aldatmak hep vardır, dürüstlük yoktur.
Sağlam Gülhan bu sefer.
Hayır, sen söylemişsin.
Ha pardon.
İnsan tabii radyo programı yapınca, radyo programı yapınca.
Hatırladım hatırladım.
Adam kendi söylediklerini bile bana
Ya
Ya
mal etti.
öyle
ben ne dediğimi biliyor
Evet.
ortaya ortaya söylemiş.
muyum yüzünüzden ya?
Sosyeteyle mosyeteyle hiç işim yok. Kibirli, kibirli insanlarla hiç işim yok. Buraya altın döşese o insanlarla işim yok.
E, ben demedim ama rahatlıkla demiş olabilirim.
Hayır, Kobram söylemiş.
Kim demiş? Ay süper.